Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş ŞERİATİL İSLAMİYYE. Dün Mesalikul İlleyi el ima. Nas'ın içinde karineler var. Sana, mümine, müçtehide karinelerle anlaşılır ki illet budur. Sen illeti öğrenirken başka şeyleri üzerine kıyas yapacaksın. O davayı evrenselleştireceksin. Böyle İslam'ı anlayacaksın. Dolayısıyla böylece mekasid-i şeriayı cebine alabilirsin. Bir ölçü veriyor. İkinci illetlerin yöntemi el münasebettir. Bugün dersimiz. Ve hiye meslekun min mesalikil illettendir. Yuabber anha bil ihale. İhale zan. لأنه يخال أي يظن يخال أي يظن كون الوصف علة. Yani zanla acaba bu mudur illet? Ve bil maslaha denilir ve bir riayetil makasıd de denilir. İsimleri değişik. Vel münasebe nedir? Münasebet, bak, hüküm ile illet birbirine münasiptir. Münasebe bu. Bir mülaimet var, bir bağ var. Geri kalan illetleri müçtehit laboratuvarda atabilir. Hiye en yekune beynel vasfi vel hükme mülaeme. Bir bağ var, bir ba- alaka var. Bihaysu yeteretteb ala teşri'il hükmü indeha tahkiku maslaha maksuda min celbi menfa'a ve def'i mefsede. Şimdi öyle bir mülamet vardır ki illet ile hüküm, orada bir celbi menfaat oluşur, def'i mefsedet oluşur, güzellikler olur. Bir bağ görebilir. Misal ne gibi? Ke ta'lili hürmetil hamri bil iskar. İskar illet değil midir? Hamir haramlığına hüküm haram değil midir? Hürmetül hamri ile iskar arasında bir bağ yok mu? Niçin bağ var? Eğer içki haram dediğin anda iskar illettir. Yollarda kimse yürüyemez. Adam damançasını çıkarır, nice fakir fukarayı öldürür. Trafik kazasına sebep olur. Nice pisliklere temel atar. Ümmül habais pislikleri içtiğinden dolayıdır. Şimdi iskar mı çok mülaimdir hürmeti hamre, yoksa seyyallık mı? Size söyledim ya, seyyallık da illet olabilir. Onun rengi kırmızı olma illeti olabilir, iskar da olabilir. Biz bu üçünü çıkartırken ismi neydi? Dün size söylemiştim.
Tahricül menat. Bak menatlar üçtür. İlletler. Sonra ikisini sildik, ne oldu? Tenkihül menat. Birisine son karar verildi ki iskardır. Tahkikul menat. İskar ile hükmül hamir ki haramdır. Arada münasebet var. İşte elle münasebe bu demektir. Usul fıkhı anlatıyor da sana mekasidü şeriayı bildirmek için. Ve ma damel münasibe huvel vasfu zahiru lezî yeteretteb ala şer'il hükmü indehu maslaha. Tahkikul maslaha maksadun min makasidil esasiye lişşeri'a. Maslahatın İslam şeriatının esası, gayesi, tahkiki olduğu e bu illette yola çıkılır. Sen bir şeyin illetini bilmezsen maslahatını anlayamazsın. Toplum maslahatı. Maslahatını iyi anlarsan makasidi şeriayı ele almışsın. فَاِنَّ الْمُنَاسِبْ يَكُونُ طَرِيقًا اِلَى التَّعَرُّفِ عَلَى الْمَقَاصِدِ الشَّرْعِيَّةِ. Doğru, doğru, dolayısıyla münasip makasidi şeria yönünü belirler değerli kardeşim. Şimdi münasip illetler kaça bölünür? Onu da bir nebze ifade edelim. Dedi vel münasip enva'un, çeşitleri var. Münasibun muessir. Bak bir münasebet var, hükümde tesiri var. İskarın tahrimul hamrde bir eseri yok mu? Bir tesiri var. Ve ma dellen nassu ev'l icma ala münasebetihi ve salahiyeti lil elle. Nas veya icma diyor ki bu ellete elverişlidir. Ve ma yethbutu bihâzâ tariki yuaddu minel mekâsid sabite bin nass vel icma. Bu mekasidi ki nasla ispat olmuş ya da icma'la, lakin minha ma yuhazu min zavahirin nusus. Nas'tan anlaşılanlar var ha. Mansusun aleyhadır. Ve kad sabak. Bu illeti mansusayı söylemiştik diyor. Ve minha ma yusta'anu fi bil qara'in kema fil imai ve tenbih. Dünkü derste karine var, bu illettir bu. Misaluhu biraz da açalım. En-nassu ala enne teysire ve tahfife vel maksadu şer'iyyi min rukasil ibadat vel muamelat. Daimen ibadat ve muamelede teysirli ve tahfifli dairin. Yessiru ve la tuassiru. İslam bu. Ve enne tathiren nüfusi mineşşuh. İnsanların nefsini cimrilikten temizlemek, tahkikut tekafülül içtimai, sosyal bir yardımlaşmayı tahakkuk etmek, huvel maksadu min teşri'iz zekat. Anlaşılıyor mu?
Bak zekat niçindir? Sana zekatın illetini söyler. Bir, cimriliği iç aleminden temizlemektir. İki, toplumun sosyal hayatını adalete yardımlaşmaya davet etmektir. Kaynaklanır. Toplum resmen Allah'ın istediği adaleti uygularsa cennete gitmeden evvel bir nevi cennete dönüşür. Ve ennel istidame ala ta'atillahi teala ve tecnibil alaka beyne efradil müctema' esbabul bagdai vel adave min makasid-i şer'iyye li tahrimil hamr. Şimdi tahrimil hamrın illeti nedir? Bagdaya sebep olur. Adavete sebep olur. Pisliklere sebep olur. Trafik kazasına sebep olur. Ümmül habais, onun için Allah Resulü ona künye koydu. Künyesi neydi hamrın? Ümmül habais. Mesela Kur'an açık söyler. İnnemâ yuridu, yuridu şeytan. Şeytanın istekleri bu. En yuqi'a beynekumul adavete vel bagdâ. Adavet ve kin. Fil hamri vel meysiri. İçkide ve kumarda. Kumarı oynamak da toplumu yerle bir etmek, yekle yeksan etmektir ha. Ve yesuddakum an zikrillah ve anis salat. Hamirle meşgul olursanız Allah'ın dinini tamamen vazgeçersiniz. Fehel entum muntehun. Buna rağmen hele de vazgeçmez misiniz? Açık görünür. Değerli kardeşim, iskarın tahrimul hamre münasibi müessir değil midir? Açıkça ayetten de işaretler var, öyle değil. Bir de münasibi mülaim var. Demek müessir kadar etkileyici değil, mülaim. Bak, mülaim uygun, Türkçesi uygun. Müessir etkileyici, mülaim uygun. Ve huve mâ lem yerid nassun ev icma'un fi bi'ayni nas ile icma' aynisi yok. Lakinne şerrattebel hükme aleyhi fi mahallin âkhar ve i'tebere cinsehu fi ayni bil aks. Ev cinsehu fi cinsi, dört tanedir ha. Usul fıkha bakın. Cinsu fil cins, aynu fil ayn, cinsu fil ayn, aynu fil cins. Usul fıkhta bunları tahlil edin. Vel ahzu bihi mahallu ittifakın beynel ulema icma'en, tüm alimler bunu delil tutmuştur. Ve in ihtelef ba'dul cüziyat dahile fi evla, bazı yerlerde ihtilaf etseler de bu münasibi mülaimi alimler müessiri kabul ettiği gibi münasibi müessiri, münasibi mülaimi de delil, illet olarak kabul etmişlerdir.
Hele bakalım misalı ver mülayim gibi. <clears throat> Ve yumethelu lihazen nev'i bi mesail seddü'z zera'i. Bak seddü'z zera'i. Kendisi pis değil, pisliğe yol açar. Mesela böyle çarşıda geçerken sağa sola bakarken, onun bunun namusuna bakarken sedden lizzeri'a İslam demiş gözünü kapat. Çünkü zinaya elçidir. Götürür. Dikkat edin. Fehunâke ba'du zerâ'i nesteşşeru alâ seddiha lima tuaddi ileyhi min mefsede kennehi an sebbi âlihetil müşrikin izâ edda ila sebbillahi teâlâ. Allah sana bana diyor ki Kur'an'da müşriklerin putlarına küfür etme. Ayet var mı yok mu? Niçin? Sedden lizzeri'a. Sen onun putuna çok varırsan senin mukaddesatını yerle bir eder. Bizde var mı yok mu? Hele şu anda adamların putuna, siyasi olsun, sofi tarafı, öteki taraflar, adam seni yerle yeksan eder, hak batılı an dinlemez. Bizimki İslami çevre çağrıcı bunu anladı mı? Adam gider, toplum kimi sever şu adamı. Onu yerle bir eder, hemen taziyesinde öyle der. Bu adam dinden anlamış mıdır? Bu adam makasidi şeria anlamış mıdır? Ve Sofi Selefi savaşına da sebep olmaz mı? Tahrimul halve li'enneha zeri'atun lil fahişe. İslam hukukunda Allah'ın dini bir kadınla aynı bir halvet yapıp yan yana gelemezsiniz. Sedden lizzeri'e fuhuşata, pisliğe neden olur. İslam dini temizlik dini. Toplumu temizler, insanları hayvandan ayırtır. Şu anda öyle midir? Adam yeni bir dükkan açar, böyle pırıl pırıl bir kız da getirir. Karısı da evdedir, ikinci bir şey daha getirir der. Sonra benden de fetva ister. Hocam caiz midir, değil midir? Ula bu yirmi dört saat en az on saat halvet edilir, öyle değil. Nasıl caiz değildir? Sedden li zeri'a la yecuz. Fuhuşata yol açar.
Tahrimül buyu'lleti ye min zerai'ir riba kel ayne bey'ül ine. Alimlerin çoğu haram demiş. Şafii mekruh diyor da. Bey'ül ineyi biliyorsun. Ben senden bir şeyler alırım, borç. Şöyle derim, faize girmemiş gibi yapıyor da asas faizi uyguluyor. Sana bir öküz vereceğim. Mesela on bin. Sen hemen bana on beş bin liraya vereceksin. Öylece parayı cebime alırım ama aynı üzerine cari olunmuştur. Buna bey'ül eyne derler. on verdi, on beş olarak değerlendirdi, borçlandı. Bey'ül eyne cumhur ulemaya göre la yecuz, Hanefi'ye göre, Şafi'ye göre mekruhtur. Safkateyni fi safka. İki pazarlık bir pazarlıkta. Bey'i hatırlıyorsunuz. Mesela benim şu kitabım peşin alırsan yüz, borç alırsan yüz elli. İkisi beraber söyleme. Açık söylersen caizdir. Ben bunu borçla yüz elli veririm. Çoğuları bunu da bilmezler. Hocam adam bana, eş, bana eşyayı verdi de e, peşin yüz, borç yüz elli caiz değil diyorlar. Hayır. Ayırttıktan sonra, tafsil ettikten sonra caizdir. وَالنَّفْعُ النَّاتِجْ عَنْ قَرْضٍ لِقَوْلِ اِذَا أَقْرَضَ أَحَدُكُمْ قَرْضًا فَأُهْدِيَ لَهُ حَمَلَ عَلَى الدَّابَّةِ فَلَا يَرْكَبُهَا وَلَا يَقْبَلُ إِلَّا يَكُونَ جَرَى بَيْنَهُ وَبَيْنَ قَبْلَ ذَٰلِكَ. Bak bir kart borç verdiğin anda adam da sana karşılık bir hediye verdiği anda kabul etme. Sedden lizzeri'a reşvete götürüyor ha. Hatta İmam Ebu Hanife nispet edilir. Dedi ya imam şu gölgede, divar gölgesinde oturalım mı? Rivayetler var ha. Dedi o benim onun borcu üzerine var, ondan ben gölgesinde, evin gölgesinde duramam. Böyle hadisleri bildiğinden dolayı. فَإِذَا عُلِمَ أَنَّ الشَّرِيعَ قَاصِرَ إِلَى سَدِّ هَذَا النَّوْعِ مِنَ الزَّرَائِمِ لِمَا تُؤَدِّ إِلَيْهِ مِنْ مَفَاسِدٍ. İslam şeriatı seddü zerai yapar bazı noktalarda fitnelerin kapısını kapatmak için. فَهُنَاكَ ذَرَائِعُ كَثِيرَ لَمْ يَرِدْ فِي عَيْنِهَا نَصٌّ وَلَا اِجْمَاعٌ. Nice zerailer var, nas yok, icma yok. وَلَكِنْ عِنْدَ النَّظَرِ فِيهَا يَتَبَيَّنْ مَا تُؤَدِّي إِلَيْهِ مِنْ فَسَادٍ رَاجِحْ عَلَى مَا يُرْجَى مِنْهَا مِنَ الْمَصَالِحِ فَيُفْتَى بِسَدِّهَا وَاِنْ لَمْ يَرِدْ فِي عَيْنِ نَصٌّ الْاِجْمَاعُ. Sen elleti, mekasıdı, İslam mekasıdı şeriayı iyi bilsen, Nas'ın söylemediği seddü zerai, o zaman sen mesele İslami iyi öğrendin ya, püf noktayı, söylemediğin noktaları da söyleyebilirsin, kıyaslayabilirsin. Bu da sedden li zerai caiz değildir. Mesela Adam diyor ben teşri hakkı başlara innemel a'malu binniyat deyip maslahat adı altında neler neler yapar. Bir mümin sedden lizzeri'a şüpheye dahi gitmez. Bugünlerde belediye seçimleri var. Sedden lizzeri'a buna da giremezsin. Nice mefaside yol açar öyle değil. Ve bunu şimdi bir adım atarsa yarın bir adım daha atar. Hatta muhtarlık seçimine dahi Müslüman girmez. Sedden lizzeri'aya girer. E hocam dedi muhtarlık ne olur dedi, teşri gayri ma enzalallah değil ki. Sedden lizzeri'a fetva verilmez. Mesela anlaşıldı mı? <clears throat> Ve yekunu müstenedu zâlim lâime zâlikel men'i limâ uhdi mineşşer'i min men'in fi cinsi zirâ'il maktu. Orada da müstenedi mülaimettir. Şimdi Kur'an'da söylenen elleti mülaimeyi başka yerde de uygulayabilirsiniz değerli kardeşim. Şimdi bir misal ver. Ben dedim ya muhtarlık seçimi gibi. وَلَعَلَّ مِنْ أَمْثِلَةِ ذَٰلِكَ قَتْلُ سَيِّدِنَا عُمَرْ radıyallahu anhu li seb'allezine kutilu katelu raculen bil Yemen. Yedi kişi toplandı Yemen'de bir adamı öldürdü. Hazreti Ömer hepsini öldürme fetvasını verdi. Sedden li zeri'ati sefki dimai ve katl enfus. Nefsleri korumak için, kanları muhafaza etmek için. Ve in lem yerid fiha nassun bi ayniha. Bu konuda açık bir nes olmasa da dahi. Hatta Hazreti Ömer'in sözünü hatırlıyorum. Bir köy dahi toplansa, bir insanın mazlumu öldürürse tüm köyü öldüreceğim. Sedden li zeri'a babında. Eğer sen biraz küçücük bir şey kapı açarsan, delik açılır. Sonra kad ittesa'al harku alar raki'i, toplum harıl harıl oraya girer. Hocam dedi ki bizim bir casus var. Bizim başkanlar dedi parlamento casus olarak girerler. E casusa fetva verilmişse bizim başkanlara da verilsin. Sen bu kapıyı açtın mı? Açtın. Sen hele bak, ben müminim diyen herkes oraya yerleşir. Para var, makam var, mevki var. Kimse senin yanında kalmaz. İşte bu seddü zeri'a, zeri'a fetvasını müessir değil, elleti müessire, mülaim tarafı, seddü zerai münasibi mülaime girer. Bunu da iyi bildiniz mi?
Onun inceliğini, püf noktasını. O zaman nasıl söylemediğini de sen, sana bir söz hakkı verilmiştir. Vallahi bu fetva verilmez, pisliğe yol açar. Artık akla gelen nice noktalar bu tahlili meselelere girer. Yarın üçüncü münasip, münasibi gariptir. Onu da beraber tahlil edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.